Tekrar geldik. Evet. Doğukan ne yapacağız?
Of. Abi en son <laughs> ölüyorduk. Çok da bir şey değişmedi aslında dördüncü bölümde.
Spawner bulduk ama yani hayatımız çok kötü. Ee, Doğukan geniş geniş bir yer buldum demiştin ya sen.
Evet, hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Evet.
Oraya ben bir iki ağaç dikeyim. Sapling'im var. Toprağım var.
Abi al, ben de sana attım şu an.
Nerede hani geniş?
Toprak da atabilirim.
Geniş yer neresi?
Abi o kapattığım yerin arkasında.
Tamam.
Şurası. Yani bayağı büyük bir yer burası ama dikkat.
Torch. Aha iskelet. Kaç kaç kaç. Boş ver.
Oo, hemen kapattım abi.
Ha dur dur. Güzel güzel iskelet gelsin.
Ha, kemik için mi?
Aynen öyle.
Abi ben madenin e, diğer kısımlarına bir gidiyorum. Altın mı buldum? Altın buldum. Çok güzel. Ah be altın.
Burada da altın var.
Tamam.
Kemik kaç tane?
Oh.
İki tane kemik bulmuşum. Bir ağaç büyütürsem bununla var ya.
Abi hayatımızı kurtarabilir o. O bir tane ağaçtan bir tane elma bile çıksa çok işimizi görür gerçekten.
Aynen. Şu an bizim şu an bizim videolar bayağı eğlenceli geçiyor bence ya.
<laughs> Abi en gergin bizim videolar olabilir sanırım şu an.
<laughs> Şş, gelsene gelsene bir şey buldum.
<chuckles>
Gel gel. Neredesin? O mağaraya gel.
Geliyorum abi senin olduğun yere. Bir saniye.
Gel gel. E, oradaki şey, e, şeyleri alıp gelelim hatta sandıklarımızın hepsini.
Çok da demirleri falan. Tamam abi alayım.
Yani bulduğum şey ya insan
Bizde abi düşünsene. Yanımıza biri gelip alıyormuş bizim eşyalarımızı, gidiyormuş geri.
bulduğum şey ya insan yapımı ya da doğal.
Abi ee, kırk altı tane şey buldum maşallah. Şunların içindeki malzemeleri topluyorum hemen.
Demir memir vardı orada.
Fırınları falan al.
Al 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 al.
Evet alıyorum abi. Abi umarım insan yapımı değildir bu arada ya. O bulduğum şey her neyse merak ettim.
Tamam ben giriyorum sana söyleyeceğim. Ama ölürsem diye korkuyorum da.
Abi istersen birlikte girelim. Ölürsek de birlikte ölürüz. Ne diyorsun?
Vallahi da insan değil. Ve gel gel seveceksin. Ok yapalım artık.
Gerçekten mi?
Aynen.
Ee, oradan devam mı ettin? Aynen gördüm ismini. İsmini gördüm.
Örümcek spawner'ı.
Ok buldum. Şu oku almam gerekiyor. Ne atayım?
Ok al kesinlikle aynen.
Aldım. Aa sen buradasın. Tamam. Çok güzel. Örümcek spawn'ı mı buldun?
Aynen aynen. iki üç tane öldürelim de.
Hmm.
Yay yapalım. Hatta iki, yay iki yapalım. Punch yapalım. Bir şey yapalım.
Örümcekler var bu arada galiba içeride.
Açma.
Evet abi. Tepesinde varmış örümcekler. Abi dur, orada oradaki sandıklara ulaşmamız gerekiyor. Bu arada lav buldum. Aa, şöyle şuraya bir crafting kasayım abi.
O sensin. Aynen doldur burayı.
Ben bir tane lav kovası alıyorum hemen.
Su. Aslında suyla burayı kapatabilirsin. Bilmiyorum iyi mi olur.
Abi bir tane alayım da. Kapatayım mı şu an? Kapattım suyla ya. Lavı. Tamam abi, kapattım lavı.
Hii, örümcek geliyor.
Aman abi. Kaç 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 bekle.
Hah.
Uh. Aman abi. Ben şey için dedim kapa- e, içeri girelim diye.
Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Nasıl yapsak ya? Açsak mı bunları?
Dur abi bir saniye.
Altın elma.
Vallahi mı?
Vallahi altın. Al abi, al bunu.
Bana ver, bana, bana ver, bana ver. <laughs> Çok iyi ya.
Al, al sana. Al sen bunu.
Çok iyi ya.
Demir e, buldum. Barut buldum abi. Aslında T N T falan yapabilir miyiz ki barutlarla? sekiz tane barut buldum. Ve kitap buldum. Bir Aa, kitap benim koyduğum kitaptı gerçi, doğru.
Ben hemen şuraya bir ağaç, ağaç dikiyorum.
<chuckles> Heyecanlandım.
Bir. Ee, bu ağaçtan da elma çıkarsa var ya sekiz tane altınım var. Ağacı kesmek istersen burada ağaç dikili bir tane.
Tamam abi, bir saniye. Oh, öldürdüm bunu. İçeri tam da aldım. Ee, abi ip buldum beş tane.
Süper. Hemen yayları çekeriz.
E, neredesin? Al abi, burada ipi attım sana ben.
Bir sandık mı yapsak biz ya? Baştan beri yapmadık. Bir, bir, bir bence oradan bir biraz çık.
Var mı gerek?
Çünkü burayı ağacı büyüteceğim, seni öldürmesin.
Yok abi, tamam.
Büyümedi.
Ben şu ağacın yapraklarını bir kazıyorum. Hmm. Hadi be. Hadi bir tane elma istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Bence kendi haline bırak.
Ne olur.
Kendi haline. Kendi haline bırak.
Emin misin abi?
Evet evet.
Ama bunun bir olasılığı falan yok diye biliyorum ben ama. Dur bakalım.
Ee, hayvan, at, at eğri falan. Aha kemik çıkmış içinden.
Aa doğru. <chuckles> Dikkatimi çekmedi biliyor musun kemik? Normalde değersiz olduğu için çünkü.
iki, üç, dört, beş, altı.
Ya elmas buldular mı? Yani elmas bulan var ama daha devamını buldular mı? Ben ondan korkuyorum abi. Çünkü o elmasın devamını bulan <chuckles> bize çok kötü şeyler yapabilir abi.
Aynen. Bizim bu arada altınları eritelim ya. Fırın.
Abi ben e, çakıl yapıyorum.
Sende altın var mı üstünde pişmemiş?
Bir tane var. Neredesin?
Ver abi.
Şöyle bir tane attım sana abi. E, tavuk tüyümüz var mı hiç? Galiba hiç almadık.
Bende beş tane var.
Ya ya.
Çakıl yap sen. Çakıl bende var, hemen koyabilirim.
Tamam abi dur şöyle yapayım hatta.
O öyle toplamaz ki.
Ah, pardon pardon.
Öyle olmaz ki. Oluyor mu?
Oluyor oluyor abi galiba.
Emin misin?
Oluyor mu? Aa yok olmuyor pardon. Yok yok olmuyor. Abi ben sana şunları da atayım. yedi tane.
Bak koyuyorum işte. Koyuyorum şuraya hepsini.
Çak.
Kazmak istersen.
Abi bir şey diyeceğim.
Hah.
Bir tane çakmak mı yapsak? Bir tane bile yapsak çok işimize yarayabilir P V P'de.
Tabii canım. Love love gibi aynen.
Evet. Abi korktum ya. Bir oraya gidiyorsun bir buraya gidiyorsun ya. Vallahi korktum, başkası zannettim seni. Abi bundan şey çıkmamış bu arada.
Ses var. İskelet sesi var şu tarafta.
Ee, bu ağacı sen mi büyüttün? Kendi büyü büyüyemez gerçi kapalı alanda böyle.
Ben büyüttüm ben. Ya büyür. Işık varsa büyür de.
Kapalı alanda büyüyor mu? Üstü açık değilken.
Işık, tabii üst, ya üstü belli yükseklik olacak ve ışık olacak.
Aa gerçi doğru doğru doğru. Evet haklısın.
Şunları kıralım.
Hadi be hadi be. Ne olursun be.
Biz kaçtayız abi bu arada? on beşteyiz. Şu an elmasa da yakınız biliyor musun? Kazmak için.
Evet. Neyse burada en azından az da olsa şey yaptık. E, abi kaç tane altınımız var bizim?
Ee, sekiz tane var da yedi tane daha var şimdi. sekiz artı yedi.
Hmm. sekiz artı yedi.
Hı hı.
Tamam. Kömürün falan ya da başka bir şey lazımsa şey yapabilirim.
Kömür, kömür sıkıntı. Kömür sıkıntı.
Kömür.
Kömür bende elli tane kömür var bende.
Az yarısını at abi, yarısını. Eyvallah.
Attım abi yarısını sana.
Uh tamam.
Ben çünkü senin oraya koyduğun şeyleri de topladım.
Hı, aynen aynen.
Malzemeleri de topladım.
Elma lazım şimdi.
Of.
Sadece elma. Ağacı büyütüyorum sana çarpmasın.
Border bize Border bayağı yaklaş. Bizim şu ana kadar geldiğimiz bütün noktalar muhtemelen kapanmıştır abi şu an.
Şu an kaçtayız? iki yüz. Bayağı merkezdeyiz aslında ya.
Evet, yüz elliye iki yüzde falanız.
Şu an herkes bizi görüyordur var ya.
Ben shift'le oynuyorum abi şu an.
Ben çok shift'i unutuyorum ya arada bir.
Ee, abi bir tane çakıl var mı? Bir tane. Ya da bende şey, çak-, çakmak taşı vardı.
Bir tane çakıl.
Tamam tamam gerek yok. Ben kendime alırım şimdi. Şey yapmak için, çakmak yapmak için abi.
Ben bir kürek yapacağım abi.
Ah tamam, bu bana yeter.
Aa dur.
Ee, bir tane çakmak yakın bir slotumda dursun.
Ok.
Of, çok gergin bir durumdayım.
Çok acayip acayip. Küreği yaptım.
Fazla malzemeleri... Bu ne? Yün ha, benim attığım yün. Abi!
Ne oldu?
Sen kazıyorsun değil mi kürekle bir şeyler?
Şu an ben, şu an ben.
<laughs> Yemin yüreğim hopluyor abi nedense ya.
Hızlandı. Geliyorlar. <laughs>
Vallahi ge-, abi düşman çok yakın. Bizi yani şöyle, kim daha erken düşmanını görürse o kadar avantajlı aslında.
Ben buraya bir sandık attım. Kesinlikle ya. Ama işte biz bayağı şey sandık oynuyoruz hani böyle. Dikkat etmiyoruz.
Abi Allah'a emanet şu an gerçekten. Allah'a emanet oynuyoruz.
Oh, olsun, bence en zevkli biz oynuyoruz.
<laughs> Abi bak, kimse bizim kadar macera yaşamamıştır.
Kesinlikle ya. Macera işte budur. Her şeyi kazanmak değil.
Her şeyi kazanmak değil, önemli olan mücadele etmek zorluklara karşı arkadaşlar. Abi üç tane ağaç indirdim.
Önemli olan hakkıyla kaybetmek. <laughs>
<laughs> Abi üç tane ağaç indirdim, hiç şey çıkmadı ya.
Ee, öbür sandığa bakmadım, dur. Bunda yok.
Ben bütün sandıklara baktım.
Şey bu arada, e, şeker kamışı kaç tane var?
Hiçbirinde yok abi. Ben de onu ben bıraktım zaten oradaki iki taneyi.
Öyle mi? Tamam.
Bende hiç yok abi.
Suyumuz da yok değil mi? Su olsaydı belki burada büyür.
Kitabım da var. Suyum bende var. Su var bende.
Adamlar ne yaptı? Not today, thank you. Hot stuff. Oğuz Bey ölebilir. Ölmedi.
İnşallah <laughs> diyormuşum.
Kalkan çekiyor çünkü.
Abi.
<laughs>
<laughs> on dördüncü kat. Ben şöyle birazcık kazayım abi buradan. Şöyle birazcık gideyim istersen.
Hiç tehlikeye girmediler ya adamlar.
Abi evet ya. Kimsenin canı gitmedi bizim dışımızda. Beni üzdü bu. Gerçekten. Hmm.
Şu an herhalde bizim kadar şey yapan yoktur ya böyle. Başkası ölsün diye dua eden. <laughs> Biz ilk olmayalım diye şu an.
<laughs> Abi evet. Bir şey diyeceğim yalnız.
Heh.
Belki yukarıda bile olabilirler. Eğer çok gelişmişlerse abi dışarıda düşman bekliyor bile olabilirler.
Hot stuff bak sürekli ama bak şey çıkıyor.
Evet. Abi onlar lav alıyor ellerine ya.
Tamam.
Lav bir, yani muhtemelen bizim için hain planlar bunlar.
Alttalar yani. Biz enchant basamayacağız abi enchant.
Lavlar falan.
Hiç uğraşmayacağım ben enchant'la.
Biz basamayacağız.
O zaman ben de kova, kova yapıyorum.
Evet. Zaten o kadar zamanımız sanırım yok abi. O kadar ömrümüz kalmadı abi.
Ko kova yapıyorum kova.
<laughs>
sekiz tane kova yaptım.
sekiz tane kova niye yaptın abi?
Lav alacağım. Her tarafa her tarafı bat batıracağım.
Ha, lav
Hepsini başından aşağı.
Aman abi bizi de yakma bu arada, dikkat et.
Biz troll yap olacağız abi. Al. Al.
Aman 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 aman. Ben lav buldum yine bir sürü.
Başka. Ee, ben dur yay yapacaktım. Yayı unuttum. Sana da bir yay yapmam lazım. Çakmak taşına çakmak şey, ok yapıyorum.
Ee,
Çakmağa gerek yok herhalde.
tamam. Ben yaptım kendime çakmak ama.
Tamam.
Ee, ne olur ne olmaz.
Şu bir.
Ya kullanır mıyım? Çok işe yarar mı? O kadar yakınlaşabilirsem vurmaya başlarım zaten de abi.
Ee, olta yapalım mı?
Oltaya gerek yok. Bu sürümde işe yaramıyor abi olta. Eski bir sekiz sürümünde falan işe yarıyordu. Şu anda işe yaramıyor.
Ne yönden yani? Sonuçta adama biraz takılmaz mı az da olsa?
Abi kendine çekiyor olta artık. İtmiyor, şey yapmıyor adamı.
Hmm, can götürmez.
İt, aynen can götürmüyor. Bir de şey <laughs> kendimize, adamları kendimize çekmemiz şu an bence en son isteyeceğimiz şey olacaktır.
Tabii tabii. Ya belki yukarıdan oltayla avlayıp geri aşağı atarız.
Yani arkaya, arkaya itiyor ama yanına, yakınına çekmiyor sanırım.
Kaç okum var bu arada?
Şey pardon. Bende bir tane var.
Al abi şunu al. Ee,
<clears throat> Ne yapsam şunu alayım.
biraz da ok attım. Tamam mı?
Yay attın, ok attın. Şöyle üç, dört. Şöyle yapayım arkadaşlar.
Yemekleri pişirelim.
Abi bütün malzemelerim şu an o kadar önemli ki şey yapamıyorum hangisini nereye koysam.
Ee, love. Senin love'ın kaç tane love'ın? Love'ın kaç tane? Love'ın love'ın.
Bende bir tane var ama kova da var bende.
Al al.
Abi bu kadarına gerek kalmaz. Envanter, envanterimde yer yok bir de benim.
Ben attım her şeyi envanterden artık ya. Hani gereksiz deyip.
Abi bir şey diyeceğim. Sence elmas bulur muyuz yoksa bir tane elmas kılıç mı yapayım ben?
Bence buluruz da şey enchant'a geçmeyiz elmasla artık. Şeye zırha mırha geçeriz.
O zaman evet. O zaman harcamıyorum bu elmasları hala.
Harca harca şey ka, işte kazma kürek yap. Enchant uğraşmayız ya.
Hmm. Dur bakayım. Şu bir maden yapıyorum da abi belki bir elmas bulurum diye.
Ben de öyle yapıyorum.
Of, çok gergin bir durum arkadaşlar. Normal U H C'lere, U H C run'lara hiç benzemiyor bir kere.
Kömür.
Orası kesin zaten biliyorsunuzdur. Fena.
Lapis lapis de ne yapacaksın lapisleri?
Abi yemin ediyorum.
Ya elmas bloğu yapıp üstünde öldürürüz. Şekil şukul bir,
<laughs> Şekil abi, eğer insanları öldüremezsek.
bir tarzımız. Eyvah. Eyvah.
Ne oldu?
Yavru zombi koşuyor. Oo.
Abi dur geliyorum hemen.
Tam tam yok tamam. Yırttım yırttım yırttım.
Öldürdün mü? Vallahi korktum abi, yapma böyle. Kaç tane ya ok var bende? dokuz tane.
Diamond istedi Oğuz.
Abi onlar belki de bizi korkutuyorlar, bilmiyorum. Çünkü daha önce de buldu zaten onlar. Ali Bey amca bulmuş muydu elmas? Ay yok, ilk defa. Aa, Ali Bey amca bulmuştu. Hem de bayağı önce bulmuş abi Ali Bey amca. Evet, çok önce bulmuş. Ben shift çökmüşüm. Şu an maden kazıyorum abi. Oh, gergin bir ortam, gergin bir an. Abi sen ne yapıyorsun?
Ha, ben bir mağara var. Oraya girmeye çalışıyorum da.
Geleyim yanına.
Köylü zombi vardı. Nereye gitti?
Açık maden her zaman daha iyidir abi. Özellikle bu kattaysa elmas çıkma olasılığı yüksek.
Valla lav lav falan var.
Abi normalde hani işte kömür işte milyonlarca yıl sonra işte elmasa falan dönüyor ya.
Aha.
Acaba Minecraft'ta böyle bir oran var mı? Kömür çıktığı yerde elmas da çıkar.
Yok ya öyle bir şey yok. Rastgelelik var ama her chunk'ta şu kadar çıkma ihtimali var gibi bir oran var. Bir de
Hmm, anladım.
sıfırıncı katla on sekizinci kat arasında çıkma olayı var.
Evet abi.
Çok yakınız şeye. Hmm. Kazmam kırılacak benim. Yeni bir kazma yapayım şimdi kendime.
Ben çok korkuyorum. Ne yapacağız?
Abi sana doğru kazıyorum ben. Belki mağaranın diğer tarafından falan çıkarım. Belli olmaz hiç. İsmimi görüyor musun? Bak kalktım şu an ayağa. Arkandayım şu an galiba.
Kaç, kaçıyorum, kaçıyorum.
Abi ne oldu? Birini mi gördün?
Zombiler kovalıyor ya.
<chuckles> Harika. <chuckles>
<gasps> Oo.
Abi. Abi dur korkutma beni. Dur yanına geliyorum.
<gasps> Ölüyorum.
Birlikte gidelim. Abi yapma. Alo abi.
Aha. Aha.
Abi geri çık, geri çık, geri çık. Oo.
Ah.
Oh.
Kamerada görmüşlerdir suratımı. <laughs> Orada gelebilen, bir dakika, şurada gelebilen bir yer var.
Kapatacak mısın ha? Şu lavları kapatıyorum abi ben.
Ya kılıcım da kırıldı son dakika. Olacak iş değil ya.
Gel gel gel. Gel abi. Bende yedek kılıç vardı. Attım bak sana. Yedek kılıç.
Hmm.
Ee, demir kılıç attım bir tane aşağıya.
Eyvallah.
Oo. Slime sesi geliyor galiba. Anlamadım.
Yok ya, zombi var şurada ama.
Of. Bizim elmamız yok ya. Eğer elma buldularsa gerçekten büyük sıkıntı. Abi burayı biz mi aydınlattık?
Bir dakika şu, şunu alayım.
Bu daha önce geldiğimiz bir mağaradır herhalde.
Ben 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 ben. Ben şimdi çıktım, geri kaçtım buradan.
Ha. Abi ben uzak duruyorum birbirimize vurmayalım diye.
Ya şu yavru zombinin yüzünden her şey.
Pis zombi.
Burada olma ihtimali var elmas.
Hmm.
Hiç bakamadım. Creeper geliyor, dikkatli ol. Kaç kere kaç. Kaç kaç, boş ver.
Abi dur, sana, sana fokuslu, sana fokuslu.
O...
Bana vurmuyor. Heh.
Tamam.
Abi ben birazcık daha meşale yapmalıyım.
Ben de aynen onu düşünüyordum. Kaçtayız abi?
Hatta
on ikideyiz.
buralarda elmas olma ihtimali yüksek.
Aynen. Işık koydum da hiç görmedim ne var.
Abo. Abi dur, çok fazla şey oldu şu an. Şunu at, bunu eline al, bunu da at.
Redstone'ları şöyle dizeyim etrafa.
Abi büyük bir mineshaft mi bulduk? Ne, neresi burası?
Vallahi ışık koydum. Bakamadım hiç.
Hmm.
Seslere dikkat et. Yavru zombi olursa ayva yeriz.
Oo, şunu hemen ikinci elime alayım.
Altın durumumuz on beş.
Çok güzel. Keşke elmamız olsaydı. O on beş var ya abi.
Oha!
Ne oldu?
Mineshaft gördüm. Yani mineshaft gibi bir şey var.
Burayı kapat, hiç gerek yok abi. Şu diğer...
Bu tarafta bir şey var ama insan mı suyla bilemedim.
Geliyorum. Geliyorum yanına bir saniye. Ee, ne tarafa doğru gittin sen? Ha, şu tarafa doğru ilerlemiş.
Burada burada.
Gördüm, gördüm abi.
Şu arkaya bakmadım hiç, dur.
Ha, şu aşağıda.
Şu tarafa bakmadım.
Abi aşağıda bir şey değil mi? O aşağı inen yerde şey olabilir belki elmas.
Evet evet, şu kapatıyorum arkamızı.
Bayağı aşağı iniyor.
Arkamızı kapatıyorum.
Şu, şu, ben şu lavı bir kapatıyorum.
Bak bunu yapmamız lazımdı. Böyle bir geniş bir yer bulup baştan bunu yapmamız lazımdı.
Evet.
Dalıyorum.
Aslında dene-, denedik de abi. Bir saniye. Oo, abi dikkatli olalım.
İniyor muyuz aşağı?
Ee, suyu kalsın değil mi su?
Su kalsın. Acil bir durum olursa çıkarız yukarıya.
Hii!
Abi, aa ben de yedim.
<laughs>
Mineshaft buldum bu arada gerçekten, evet.
Sandık bul, altın elma yiyelim.
Abi enchant, enchantlı elma var ya, of. Bir çıksa direkt abi hiç beklemeden enchli apple yerim ben.
Tabi tabi ye. Enişte çıkmaz da.
Olasılığı yok mu abi? Var sanırım.
Şu an acaba zombiler yukarıda mı aşağıda mı?
İnan hiçbir fikrim yok abi. Tek bildiğim şey. Ama bir şey diyeceğim. Burada biriyle karşılaşsak kaçma ihtimalimiz de var.
Diyorsun.
Oo, abi hiç bulaşmayalım şu tarafa özellikle. Zehirli örümcek spawnları var çünkü. Direkt öldürür bu bizi.
Aynen hiç bulaşmaz. Zaten, zaten ölüyüz biz. Bundan sonra shiftçiyiz biz ya.
Evet abi.
Shift team.
Altın buldum. Bu arada buralarda da altın çıkma ihtimali yüksek.
Bende de şu an iki, iki elmalık altın var. Elma ihtiyaç.
Ama abi istersen ne yapalım biliyor musun? Ka- Aa bir sürü altın buldum.
Ne yapalım?
Çok altın buldum. Abi bence gündüz eğer yukarı çıkalım da artık şey bulalım bak. Altın elma bizi kurtarır. Bu durumdan kurtarır bize.
Biz değerlendiremedik, değerlendiremedik.
sekiz tane de bende var. sekiz tane altın da bende var abi. Ne diyorsun abi sen?
Olabilir. De ben bir elmas bakıyorum. Çıkabiliriz zaten, çıkalım ama işte yukarıda bizi yerler.
Evet. Bir de şeye çok yakınız şu an. Spawn'a çok yakınız.
Ya deli gibi lapis falan filan var burada da hiç. Artık çöp oldu hepsi.
Büyük şanssızlık ya. Abi her şeyi bulduk da bir elmas falan, bir düzgün altın bulamadık. El, alt, elma daha doğrusu bulamadık. Şu sensin.
Keşke başta elmas demeseydin.
Oo, kaç tane buldun?
Bakamıyorum. Arkamda iskelet var gibi.
Abi şuradan su saldım aşağıya doğru.
O sen misin? Bir yerde iskelet şey zombi, e, örümcek var bir yerde.
Bilerek.
Nerede?
Yukarıdan geliyor örümcekler ama yanına atladım.
Burada buldum da iki tane bulmuşum. Sana vereyim mi?
Bende de iki tane var.
Ne işe yararlar?
Ee, yani kazma yapmamız artık bir işe yarar mı bilmiyorum bu saatten sonra, emin değilim.
Sanmıyorum, sanmıyorum. Kılıca geçeriz ancak. Ama şu, bu canla kılıç da işe yaramaz. Dönelim mi artık geri? Bir yerden.
Abi olabilir evet. Ben bir, bir umut bakıyorum ama belki bir saat.
Aha gel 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 gel.
Ne oldu?
Elmas.
Ne, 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 ne tarafa gittin?
Shiftliyorum bak. Aynı indiğin yere gel. Ha burada arkan ar arka arka.
İndiğim yerdeyim. Ha, gördüm seni. Geldim abi hemen.
Benim suyum yok ya. Suyu aşağı inmek için kullanmıştım.
Abi atayım sana su.
Yok yok.
Lav bırak, bir tane lavların birini atayım. Bende fazla var zaten. Abi bak burada da şey olabilir bu arada.
Ama elmasları al istersen.
Elmas. Aman abi yanlışlıkla sana vuruyorum sandım biliyor musun?
Şu an enchant çıkar artık da. Çıkartmalı mıyız?
Abi ee, istiyorsan şey yapalım. Kazmaya yapalım hemen bir tane kazma, tamam mı? O kazmayla da abi en azından düz lapisimiz zaten var. En azından bir demir setimize koruma bir bile bassak rakibi korkutur hani yani. Koruma bir gelmese bile abi.
Ha, enchant mı sanarlar?
Evet. Ne diyorsun?
Demirim yok benim yalnız. Sen demir çok mu? Ben demirlerin hepsini kovaya harcadım.
Bende elli tane demir var abi.
Tamam şey anvil çıkar.
Ha, yanındayım. Abi ben istersen bir kazma yapıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Rakibi korkutma amaçlı.
Tamam.
Ondan sonra ondan sonrasına artık bakacağız. Allah bilir ondan sonrasını.
Evet.
Hmm, şuradan aşağı ineyim ben.
Ben bir crafting crafting başlıyorum tekrar. Çok kötü başladık bu, bu sezon ya.
Tamam. Abi kaç tane lavın var üzerinde?
Ee, iki üç tane var.
Abi olsun, her son bir başlangıç değil mi sonuçta, değil mi? Bu sezon kötü başlarız.
Tabii ki canım.
Bir sonraki sezonda hop bir bakmışsın enchant.
Doğukan sonraki sezon karşıma gelme abi. Karşımdaki takıma düşme.
Efendim abi?
Sonraki sezon diyorum karşımdaki takıma düşme.
Neden abi?
Çok fena oynayacağım çünkü.
<chuckles> Oo, hazırlıklı mı geleceksin abi?
Acayip hem de.
<chuckles>
Ben şimdi yıllardır, ya iki yıl oldu mu? Bir buçuk yıl oldu herhalde U H C yapmayalı.
Bayağı oldu abi, evet.
Bu kadar olur.
Şunu da aldım. Abi ben o şeyleri, lavları nereden bulmuştuk?
Of ya bir
Şeyi pardon. E, e, ismi neydi? Şu aşağıdan mı bulduk?
elmaslarım. Hop ve bölüm sonu.
Aha bitti.
Hala hayattayız. Bu da bir başarı.
Evet. Bayağı iyi.
<laughs> Görüşürüz.